Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım geldi demiştim arkadaşlar size. Söz verdim arkadaşlar. Bugün sürpriz bir konuğumuz olacak. Arkadaşım ya. Ee, adı neydi kanalının? Söyle bakalım.
Çılgın Kanal dört bin üç yüz elli beş var. Bir de neydi onun adı? Mimsin Gücü.
Tamam. Evet arkadaşlar. O zaman sürpriz konuğumuzu sahneye davet edelim.
Evet arkadaşlar, benim sürpriz konuk. Arkadaşlar bugün ben oynayacağım. Murat kameraman olacak. Ben Minecraft oynayacağım. O, o zaman hemen videomuza geçelim. Umarım çok güzel olur. Geç.
Arkadaşlar oynamaya başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi dünya oluşturacağız. At, at ne olsun? Ee, ne olsun arkadaşlar? Ne olsun?
Aa, ben anladım. O zaman
Yaratıcı olsun. Ya da arkadaşlar yara-, yaratıcı olmasın. Yaratıcıyı başka bir bölümde yapalım. Hayatta kalma.
şimdi ok deve geç. Ok.
Evet arkadaşlar, o zaman siz, siz abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benim ve Murat'ın kanalına. Evet arkadaşlar, hayatta mı kalma? Hayatta kalma mı?
Yok. Yok prensesler kulübü. Tövbe. Kardeş hayatta kalma tabii ki de.
Döverim lan seni.
<laughs> Ya oğlum ağaç kıracağız. Kurallarını da bilmiyorsun. Sanki ağaç kırmaya çalışıyor ya.
Oha, ağaç yok arkadaşlar. Çok kötü duruma gel. Nasıl kırıyorduk lan?
<laughs>
Ha? Şükür.
Yarabbim.
<laughs> Elhamdülillah, çok şükür. Evet. Ya koydum lan yanlışlıkla. Bak Murat.
<laughs>
Oho, bunlar da bitmiyor hacı. Akrobatik hareketlerimizi gösterelim.
Arkadaşlar odunlarla ilgili yapacak. Sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Öbür bölüm için abone olup like atacaksınız. Arkadaşlar başka bilmiyorum.
Niye şimdi diyorum mesela?
<laughs> Arkadaşlar.
Allah'ım bu odun sınırsın ya.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne lan?
Oğlum etrafta bir sürü ağaç var. Ta Şimdi geri altındaki ağaçları kıracaksın değil mi?
Kıracağım.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> And do my later. Evet.
Two hours later.
on üç tane. Bu kadar yeter mi lan? Dur.
Çevireceksin ya hani. Hehe.
Hehe.
<laughs>
Huhu.
Arkadaşlar birazcık garip davranıyor olabilir. İlk defa oynuyor.
Murat, ben bunu altı senedir oynuyorum. altı sene bile denemez. Yıldır, yedi yıldır ben Minecraft oynuyorum.
Ama ilk defa bilgisayardan oynuyorsun. Mesela zıplamayı bile zor öğren öğrendin ha.
Motorcu haklı. Elif balığı.
Bence bu kadar odun yeterli.
Dur lan, daha yeni başlıyor.
yirmi üç tane yeter de artar bile. Bak ilk bir tane arazi bularım. Bulalım. Bulalım.
Burarım. Evet, bularım.
Burarım. Bul burarım yanlış.
Bunlar bulut mu lan? Bulut mu bunlar?
Kar.
Ay düşüyordum kız.
<laughs> Ağaç ev yapsana.
Ben yata... Yok ya, şimdi ta ağacım kimle uğraşacak çıkmayı?
Şurayı bence. Karlı, karlı yere mi yapsak?
Karlı yer. Koşamıyor muyduk değil mi lan?
Bilmiyorum vallahi, ben koş, koştuğumuzu biliyorum.
Ay. <clears throat> Arkadaşlar biraz hatalar olabilir. Özür dilerim.
Bir şey gösterdik. Tam yirmi iki miydi, yirmi üç müydü ne? Bakın tam ondan doksan iki tane odun çıktı. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Hadi devam. Tahtaları da kırdık.
Gel abi gel gel gel.
Arkadaşlar bu arada size bir tane bir şey söyleyeceğim. Bunu hiç kimseye söylemedim. Sadece arka, sadece kardeşim veya babam. Onlar biliyor, iki kişi. İki gün sonra arabada bir gün geçireceğim.
Ne?
Ee, ama cumartesi gününde. Bugün günlerden ne?
Pazar.
Tam kaç gün var?
Ne zamanı?
Cuma, cumartesine.
Hmm.
Sabah kalkacağım. Yem, yemeğe kadar. Oğlum matematik hesaplamam mı yok? beş işte.
Anne beşi altı gerizekalı.
Evet arkadaşlar altı dedi.
Şakasına diyorum.
Şakasına diyorum, şüpheli.
Bak Murat. Kanalım diye hava atma. Arkadaşlar benim aslında üç tane kanalım vardı. Ben ikisini söyledim size. Birisi de arkadaşlar Ziyami Pro. Bazenleri çıkmayabilir. Evet arkadaşlar. O arkadaşlar siz de siz hangi şehirde yaşıyorsunuz? Biz Kayseri'de şu an yağmur yağıyor. Murat bir tane göstersene. Lan güneş çıkmış.
Evet. Arkadaşlar burada yaşıyoruz.
Bahçelievler Mahallesi üç bin iki yüz kırk dokuzuncu Sokak C bir dokuz. Bunu da ben daha yapamadım. Diğer videoya görüşürüz. Allah'a emanet olun. Umarım video çok güzel olmuştur. Ve ve ve.